Tamam, bu gündelik hayatınızda çok gerekli değil. Biz de manyak gibi her dakika elimize kalem alıp sanki program yokmuş gibi hesaplayarak hareket etmiyoruz. Ama demek istediğim şey, o düzeyde bir donanıma sahip olması gerekiyor astrolog kişinin. Ben astroloğum diyebilmesi için. Sizin de birey olarak, gerek danışmanlık ve eğitim alan kişiler olarak kendi haklarınızın farkında olmanız lazım. Ben burada kötü bir şey demiyorum. Ben burada hepinizin hakkını savunuyorum. Gerek kendi öğrencilerimin, kendi danışanlarımın hakkını savunuyorum. Gerekse kendi meslektaşlarım ve gerekse büyük hocalarımın hakkını savunuyorum. Neden? Neden bana mı düştü? Evet, bana düştü arkadaşlar. Bana düştü, size de düştü. Bugün susun, yarın susun. Nereye kadar susabilirsiniz? Yani bakın, astroloji basit bir şey değil ya, bu bir meslek. Sen nasıl profesör, doktor oluyorsan veya bir şey oluyorsan biz de bunu okuduk ya. Okuduk abi. Ha, bir de şu var mesela, kitaptan okuyarak astrolog olduğunu zannedenler var. Eğer ki kitaptan okunarak astrolog olsaydı o zaman ben de kitaptan okudum bugün, yarın psikolog olacağım ya da psikiyatrist olacağım. Ya gideyim ben kitapta okudum, estetik yapayım o zaman, cerrah olayım. Abi oluyor mu böyle bir şey? Senin gidip bunu uygulamalı olarak öğrenmen gerek. Senin belirli testlerden geçmen gerek. Yani bunu kimden aldığın, bu astroloji eğitimini kimden aldığın gerçekten çok önemli değerli arkadaşım. Ve dediğim gibi meslektaşlarım için de konuşuyorum. Biliyorum, farkındayım hepinizin. Bana gerek mesajlar, gerek aramalar yapıyorsunuz. Piyasanın ve şu anki içinde bulunduğumuz sürecin ben çok çok iyi farkındayım. Ve ele düştü diyorum. Evet, gerçekten ne yazık ki astroloji şu an ele düştü. Yani hiçbir niteliği olmayan insanlar tarafından maalesef niteliksizleştirildi. Astroloji sizin fabrikaya gitmemek ya da herhangi bir yerde 8-5, 9-5 artık nasılsa öyle çalışmamak için hayatınızı kurtaracağınız bir iş değil. Astroloji gerçekten bilgeleşmek gereken bir iş arkadaşlar. Eğer yapacaksanız, hayatınızı kurtarmak istiyorsanız lütfen doğru kişilerden, doğru fiyatlarla hakkını vererek bu eğitimleri alın. Ha, görüyorum işte bir aylık, 2 aylık eğitimler 1000 lira, 1250 lira, 1500 lira. Abi bak, sen ne veriyorsun? Emeğin değerli olmalı. Emeğinin hakkı olmalı. Ya parayı küçümsemiyorum ya da çok milyarlar, milyonlar dönsün demiyorum. Ama arkadaşlar bu emek var ya, bu emek çok büyük bir emek. Bakın bunun bir hakkı olmalı. Bu hakkı değil bunun. Lütfen bunu anlayın. Birine sorduğunuzda danışmanlık ne kadar? Aa, çok pahalı. Abi 450 lirayla kıyaslamayın.